Selam arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz yeni videomuza. Şöyle hemen 5 saniye sonra 6 saniye sonra maçımız başlasın. Ya ben şu camlardan hiç almadım ya. Almayı da düşünmüyorum. Bedwars'ta falan bir kit alırım belki. O konu nasıl oraya geldi bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle biraz size kanaldan bahsedeyim. Hava şu an yanıyor. Terler içindeyim. Şöyle git, ayağımdan ter akıyor, ayağım kaşındı. Hop. Selamünaleyküm papa. Hop, siz öyle bir vs atın. Oğlum. Sen git, sen de git. Of ama oğlum adamlara yazık oldu lan. Adamların killini çaldık. İkisini de aldım yani ben. <laughs> Şuradan şunu giy, giy. Şunu at. Ne oluyor da orada? Yiyin lan. Ben sana bir şey demek istemiyorum. Öldürdük. Ya o kadar adam öldürdük, bir tane gapple çıkmadı. Bu nasıl bir şey? Giyecek miyecek bir şey var mı şöyle? Bak. Böceklerim bana gösteriyor. Al diyor, bunu giy diyor. Bu iyi bir şey diyor. Bay bay. Onu da aldık. Oğlum 4 kilo oldu lan. Lan birinci olacağız ha. Var ya şu an yani ilk parttan birinci olursak ben kafayı yerim. Ki zaten yiyecek bir şey de yok. Çünkü yani adam beni alır büyük ihtimal. Adam çünkü ortada. Ortada değil mi? Dur abi. Ender Pearl harcamayacağım. Ender Pearl çünkü benle adamın arasındaki en önemli şey Ender Pearl şu an. Adam baktık canımız az kaldı. Adam bizi alacak. Salla Ender Pearl'ı kaç. Adam ortada. Şimdi bu beni alsın almasın da ne yapsın hadi. Bu adam beni almasın da ne yapsın? Bu adam beni almasın da ne yapsın hadi bakalım. Ney? Lan adam aşağı düştü zannettim ya. Of. Arkadaşlar birinci partımız çıkmadı ama atacağım yani. İkinci partımızla karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar son partımız. İkinci partımız, artık bıktım yani. Havada sıcak video falan. Hani bu videoyu belki geç atarım. Yani ben şu an bu videoyu 12 Temmuz'da çekiyorum herhalde. Bir saati. Bakacağım yani. Şöyle saat diyorum yani. Tarihi şu an bilmiyorum. Unuttum tarihi. Şu videoyu çekip atıp rahatıma bakmak istiyorum. Aslında rahat da bakamam yani. Hava zaten kaç derece olmuş? 38 derece hava. 38 derece mi? 40 derece mi? Bunu da pek... Ya şu zırhsız nefret ediyorum ya. Geber lan. Yaklaşma. Bak yaklaşma zaten sinirliyim, yürü git. Bay bay. O kadar zırhı attın da ne oldu?
What the fuck? Hiçbir şeyim yok. İyi. Bak şimdi bak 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 bak. Ya adam son anda ben nasıl görmeye başarıyor ya? Ölmedi bu arada. Aa, öldü. Kaç abi kaç. Şu an bir ortaya gelirse benim durumumu düşünün yani. Yavaş yavaş böyle içimden bir korku geliyor ama. Lan oku attım Allah senin. Aa, aa! Kırmızı koydum. Yaklaşma bak. Arkadaşlar bay bay. 3 kill. Lan ben yine de birinciyim, anladın mı? 3 killim var yani. 3 kill yani. Arkadaşlar görüşmek üzere. İlk videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay bay. Daha çok Skywars için abone, ay like, bay bay.